Selamun aleyküm millet. Yeni bir Clash of Clans videosuna hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Nereden çıktınız? Hoş geldiniz.
Merhabalar.
An itibarıyla klan oyunları oyunumuza eklendi. Daha açmadım klan oyunlarını. İstedim ki sizlerle birlikte açayım. Ne görevlerimiz var, ne ödüllerimiz var, buna bir bakalım ve bir iki tane görev yapalım. Ondan sonra videoyu kapatırız diye düşünüyorum. Millet, kanalıma abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayınız. Ayrıca bu videoya güzel like bekliyorum. elli like gelsin. Like bırakmayı lütfen unutmayın. Like butonuna çökün millet ve yorumlar kısmına şahsi düşüncelerinizi, fikirlerinizi bekliyorum. Yazarsanız sevinirim. Zaten gün içerisinde yorumları aktif olarak okuyorum, cevaplıyorum. Millet, zaman kaybetmek istemiyorum. Hızlı bir şekilde başlıyoruz.
Başlayalım, başlayalım, başlayalım.
Şimdi açtım klan oyunlarını. Tamamdır. Ödüllere öncelikle bakmak istiyorum. Birinci slotta e, kavanoz var. Tamam, olmazsa olmazımız bizim burada. Engel küreğimiz var. dört duvar yüzüğü, iki kahraman iksiri, tamam iş yapar. İnşaatçı iksiri, keşke iki tane olsaydı daha güzel olurdu diyorum. Ee, sekiz duvar yüzüğü almayacağız tabii ki de. Ee, araştırma iksirinden e, şan-, dolayı şansımı kullanmak istiyorum. Ve altıncı slotumuzda da kahraman e, kitabımız var. Ve bizim burada iksir rünümüz var. Zaten e, beni bilenler biliyor, zaten videolarımı izleyenler iksir rünüm olacaktı. Bilmeyenler için de şöyle göstereyim. İksir rünüm var millet. İşte kullanırız bir yerlerde, kullanmasak da yani e, elli taşa falan satarız. Satmayız elli taşa, yüz taşı e, çekeriz buradan.
Aynen aynen.
Tamam millet. Mücadeleler kısmına gelmek istiyorum. Şimdi e, çok oyuncu savaşlardan toplam üç yıldız topla, altı yıldız topla. Bakayım maksimum olan var mı? dört yüzlük var. Aa, burada iki yüzlük var. Tamam. üç yüzlük var. Belediye binası on dört. Hayır, istemiyorum. Tamam, bir tane görev daha gelmiş oldu. Millet şimdi e, iki tane saldırı garanti yapalım. Şu dört yüzlüğü çekelim biz. Şöyle başla dedim, gitti. Klasik saldırı yapacağız zaten. Ordum var. Şöyle şuradan takviye ekle dedim, gitti. Zaten ganimete o kadar da fazla ihtiyacım yok. Ee, bir iki tane köy bu arayayım. Ee, maksimum iki üç tane. Zaten sandıklar da var. Sandıklar da bu videoda sizlerle birlikte açarız.
Tabii efendim.
Millet şuraya saldıracağım. Nereden? Şimdi e, plan yapalım. Ee, işte bamgüm saldırıyoruz da ama plan yapmamız lazım cidden. Hava patlatıcı. Biri burada, biri burada. Tamam. Şuradan göndersem, şu kartal topunun üzerinde indirebilsem. Şöyle telefonu masadan elime alayım millet, daha rahat olsun diye. Şöyle gönderdim, gitti Zeppelin'i de. Şimdi gel, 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 gel. Gel Zeppelinciğim, gel, gel. Canım benim, şöyle indirdim. İki klon, bir öfke ve tepeye bir tane daha görünmezlik, güzel bir şekilde.
Bir tane daha görünmezlik tam zamanında diyebiliriz millet. Şöyle bir tane daha görünmezlik mükemmel zamanlamada. Belediye binasına doğru oynarsak şöyle bir tane daha güzel belediye binasına alırız diye düşünüyorum. Tamam, nereye kayacaksınız? Tamam, aşağıya doğru e, gönderdim, son görünmezliği de gitti. Şimdi millet, orduyu şu taraftan yollayacağım. Şöyle şuraya e, bir tane ejder bırakayım. Bir tane ejder binici. üç balon, ejderler, ejder biniciler. Bu arada koruyucunun ekipmanlarına öfke taşı aldım. Öfke taşı bence güzel iş çıkarıyor. Şuradan barbar kral, kraliçe, şampiyonu gecikmeli olarak göndereceğim diyeceğim de köyde zaten e, bir şey yok. Şampiyonu da sahaya sürdüm. Gitti. Şimdi minyonları nerede kullanabiliriz? Bunu biraz düşünelim, düşünmeyelim. Ee, saldıralım gitsin zaten. Saldıralım derken gönderelim gitsin. Koruyucunun yeteneğini kullandım. Sandığımızı bulmuş e, durumdayız. Şimdi inşallah saldırıdan sonra sandığı açalım. Yeniden bir tane daha saldırı yapalım millet. Ee, zaten günlük bir doz kıvamında da video oldu diyebiliriz. Hem sandık açtık, savaş yaptık e, ve klan oyunlarından mücadeleyi de tamamlamış olduk. Şöyle buradan üç yıldızı alalım. Mükemmel bir şekilde üç yıldızımızı çekmiş olduk. Ödülü al dedim. Gitti. Ödülümüzden ne çıkacak? Şöyle sıradan sıradan ender. Ender sandık verdin. Tamam, sağlık olsun. Kaynak iksiri on taşa satarız diye düşünüyorum millet. Şöyle mücadelemizden de zaten üç yıldızı almış olduk. Millet, e, siz videoya beğeni atarken beğeni atmayı lütfen unutmayınız. Kanalıma da abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayınız. Siz beğenileri atın. Ben de ikinci saldırı için hazırlıklara başlayayım.
Three hundred forty-six minutes later.
Evet millet, şöyle belediye binası on beş bir tane köy buldum. Ganimeti eh işte güzel idare eder diyorum ve saldırımıza başlıyorum. Telefonu yeniden masadan elime aldım. Şimdi nereden saldıracağız? Şöyle şuraya bakıyor. Hava savunması şuradan. Hmm, tamam. Şuradan göndereceğim Zeppelin'i. Şöyle Zeppelin tazı daha doğrusu. Sonra Zeppelin'i yolladım gitti. Bir bakalım ne oluyor. Güdümlüğü yedik güzel bir şekilde. Şöyle görünmezlik, iki klon, bir öfke ve tepeye bir tane daha görünmezlik. Mükemmel. Bir tane daha görünmezlik. Bir tane daha görünmezlik. Tam zamanında kasırgayda e, okçular aktif etti. Şöyle bir tane daha görünmezlik. Mükemmel. Belediye binasını inşallah alırız diye düşünüyorum. Şöyle bir tane daha güzel bir şekilde belediye binasını almış e, durumdayız. Tamamdır. Şimdi nereden orduyu sallayacağım diye düşünüyorum.
Ha, şöyle şuradan orduyu ben sallayayım gitsin. Balonlar, ejderler, ejder biniciler, koruyucu. Şampiyonu biraz gecikmeli göndereceğiz. Temizliği biraz az yaptığımızı düşünüyorum. Şöyle Barbar Kralı sağ meyilli gönderdim. Sandığımızı da bulmuş olduk. Tamam, Barbar Kralı aşağıya doğru insin zaten. Kraliçeyi de buradan sahaya sürdüm. Şampiyonu gönderdim. Ee, koruyucu biraz kafayı yemiş. Yemiş derken ordumuz biraz dağıldı. Ama sorun sıkıntı değil. Şöyle yeteneğini kullandım. Monolit canımızı okuyor millet. Şimdi minyonları nereden e, göndereyim gitsin. Şöyle şuraya görür mü hava savunması? Tamam, hava savunması gördü. Ama ordu kampını görmedi. Tamamdır. Şampiyonun yeteneğini kullansam mı? Şöyle kartal topu insin, ondan sonra kullanacağım. Evet, kullandım gitti. Şöyle cehenneme alalım cehennem kulesini. Barbar Kral nerede takılıyor? Tamam, Barbar Kral'ın yeteneğini şurada kullandım. Bu arada millet deprem çizmeleri e, aktif olduğu zaman iskeletleri e, öldürüyordu. E, Barbar Kral'ın yeteneği, yani deprem çizmeleri, artık yeni güncellemeyle bunu kaldırmışlar.
Allah!
Ee, Supercell işte yaptı yine yapacağını. Biz de üç yıldızımızı aldık. Ödülümüzü alalım. Şöyle bir bakalım ödülümüzde neler var. Şöyle sıradan, sıradan, sıradan ve sıradan. Yine sıradan.
Ya bir değişiklik olsun. Bıktık ya. Bıktık ya.
Yani inşaatçı lokması tamam. Bunu kullanalım millet. Zaten e, görevimizi tamamladık. İnşaatçı lokması nerede benim inşaatçılarımdan bir tanesi? Ha, şurada. Yok. Dur, şuradan kullanacağım şunu. Şuradan kullandım. Gitti. Bir saati var. Allah bereket versin diyorum. Ordumu yeniden eğittim ve şampiyon birliğine yükselmişiz. Tamam. Şöyle bir, e, bir saldırı daha da e, karanlık taraftan yapmak istiyorum açıkçası.
Helal olsun ulan.
Hmm, şimdi de kaç diyor? altmış bina diyor. E, elli duvar parçası diyor. Millet şu altmış binayı yok edelim biz en iyisi. Geçelim. Karanlık tarafa zaten yıldız bonusun, bonusunda varmış. E, yıldız bonusunda tamamlamaya çalışırız. Bu video çok güzel oldu bence. Verimli bir bol video oldu. E, güzel bir video çıkarttığımızı düşünüyorum millet. Şimdi helikopter insin aşağıya doğru. Temizlik yapacağım zaten. Şuraya iki tane minyonu yolladım. Saat kulesini alalım. Ondan sonra aşağıya doğru zaten güzel hava bombaları yükseltmedeydi. Buradan üç yıldız çekeriz diye düşünüyorum. Öbür taraftan da iki yıldız alırsak ne hoş bize ne ela. Güzel. Şimdi şuraya alalım. Temizlik yapayım mı? Hayır ya, yapmayacağım. Şöyle bir tane topa, güzel. Çift topa, okçu kulesine. Şöyle şuraya, iki tane şuraya, iki tane şuraya. Dört tane minyonum kalmış. Şöyle onu nereye göndersem diye düşünüyorum. Şöyle bir tane buraya, bir tane buraya. Tamam. Bir tane okçu kulesine gönderdim. Bu arada savaş makinemizin, daha doğrusu helikopterimizin yeteneğini kullandım, gitti. Şöyle şuradan fırına doğru yolladım son minyonu. Fırını hızlı bir şekilde alalım. Tamam, aldık. Bir tane ee, bizim burada balonumuzu Kaybetmişiz. Ee, sorun değil ama. Şöyle bir tanesini daha kaybettik. Şöyle yeteneğini kullandım. Güzel bir şekilde e, Mega Tesla'yı almış bulunduk. Buradan üç yıldızı çektik millet. E, bol sayıda minyonumuz var. Hava indirme balonumuz var ama canı az. İnşallah patlamayız diye düşünüyorum. Daha doğrusu hava indirme balonu patlamaz diye düşünüyorum. Tamam. Ee, geçelim şu tarafa. Bakalım burada neler yapacağız. Şimdi beş tane havai fişeğimiz var. Bir tane okçu kulemiz var. Millet şansımı şöyle hava indirme balonlarından yana oynayacağım. Ha, şimdi üzerine mi gitsem yoksa birini buraya yolladım, öbürünü buraya yolladım. Canı az olanı çoklu havana yolladım ve temizliğe başladım millet. Şöyle gönderdim gitti. Şuradan da helikopteri yolladım. Gizli Tesla'yı alalım. Ne vurdunuz be arkadaş? Okçu kulesini alır mıyız? Tamam, aldık. Temizlik güzel bir şekilde devam ediyor. Havai fişeklerinin birini de aldık. İnşallah öbürünü de alırız diye düşünüyorum. Şöyle şuradan tamam güzel bir şekilde aldık. İnşallah altı yıldızı patlatırız diye düşünüyorum. Yeteneğini kullanacağım şimdi. Hop, şimdi kullandım. Güzel bir şekilde zaten iki tane gizli Tesla'mız var. Başka bir sıkıntı çıkaracak bize bir şey yok millet. Buradan da altı yıldızı almış olduk. Bayağı zamandır buradan altı yıldız almıyordum millet. Bu arada kupa düştüm. Neden kupa düştüm? Nazara mı geldik? Ee, bilmiyorum. Ama kupa düştük millet. Sağlık olsun diyelim. Ee, zaten kasarız yine. Problem değil bizim için. altı yıldız güzel. Şuradan da çektik. Tamamlandı mı? elli beş. Son beş binamız kalmış. Şöyle bakayım rakip ne, ne yapmış? Rakip on üç kupa düşmüşüz. Tamam. Ee, sıkıntı değil. Bir tane saldırı daha yapalım. Ondan sonra videoyu kapatırız diye düşünüyorum. Hayır, düşünmüyorum. Neden? Son sandığımızı da almamız lazım. Şimdi ne yapacağım? Nereden saldıracağım? Şöyle şuraya savaş e, helikopterimiz. Şuraya temizlik amaçlı, lanet olsun. Gizli Tesla çıktı. İnşallah gizli Tesla'ya doğru gelmez. Al, alsak gizli Tesla'yı hızlı bir şekilde. Tamam, bunu aldık. Şimdi şuradan saldırma başladım millet. Şöyle şuraya bir tane. Temizlik amaçlı şuraya. iki tane şuraya. Şöyle. Şimdi şu altın e, toplayıcıyı alalım. Güzel. Madeni daha doğrusu. Kullandım ya helikopterin yeteneğini. Evet, kullandım gitti. Şimdi yapacak bir şey yok. İzleyeceğiz. Şöyle telefonu masaya geri bırakayım. Şöyle mükemmel. İki tane hava indirme balonumuz var. Hatırı sayılır miktarda minyonumuz var. Şöyle e, helikopterin yeteneğini yeniden kullandım. Gizli Tesla'yı aktif ettik. Bari e, X yayını alabilseydik diyeceğim de alamadık. Sağlık olsun diyelim. Zaten görevimizi tamamlamış olduk.
Şöyle fırını aldık. üç yıldız gelir mi? Gelmeyecek millet. Gelmeyecek. Tamam, sıkıntı problem değil. X yayını aldık. Ee, canımızı sıkacak okçu kulemiz ve e, gizli Tesla'mız var. Şöyle savaşı zaten otomatik bitireceğim. Gitsin. E, problem değil yani. Yeni mücadele dedik. Gitti. Bir tane yeni mücadele seçeyim. Güzel varsa. Hmm, yoksa zaten e, bırakacağım, videonun editini falan yapayım. Ondan sonra yaparız. üç yıldız kazan büyü kullanmadan.
Yok.
Klana bu arada bakalım. Ali altı yüz puanda, ben altı yüz puanda, Yusuf altı yüz puanda. Birinci slotu daha açmamışız. Tamam evet, bir tane bamcum saldırı yapayım. Hero'larım var zaten. Son sandığımızı alalım. Ondan sonra videoyu kapatırız diye e, düşünüyorum. Tamam. Biri burada. Gördüm. Öbürü havanda, öbürü okçu kulesinde. Millet şuradan şansımı kullanayım. Hayır, olmadı. Barbar Kralı kullandım yeteneğini. Alır mısın canım benim? Almayacak mısın? Koruyucuyu kullandım bu arada. Alamadık, tamam. Havandaymış. Şöyle yeteneğini kullandım şampiyonun. Hızlı bir şekilde çıkışı verdim. <coughs> Çok özür dilerim millet. Boğazım bir anda kurudu. Tamam. Suyumuzdan da bir yudum aldık. Şöyle bakalım. Sıradan, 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 sıradan. Supercell biraz nasıl diyeyim? Artık kötüleşmeye doğru gidiyor. Tamam, şunu da kullanırız. Ha, buradan kullanacağım. Gitsin. Tamam, büyülü öğe falan, öğeler falan veriyorsun da ama bana e, nasıl söyleyeyim millet, zaten biliyorsunuz dekorasyoncu olduğumu. Dekorasyon versen, kitap versen, e, rün falana ihtiyacım yok şimdilik. Rün vermezsin zaten. Şöyle buradan e, çekicilerden falan engel küreği mesela verebilirsin. Başka ne verebilirsin? Her şeyin kitabını falan verebilirsin diye düşünüyorum Supercell ama vermiyorsun. Millet, e, yavaştan videoyu kapatalım. Buraya kadar izleyen arkadaşlarım varsa ve kanalıma abone olmayan arkadaşlarım varsa videoya bir tane beğeni bırakmayı lütfen unutmayınız. Ayrıca da abone olmayı unutmayınız. Yorumlar kısmına da e, şahsi düşüncelerinizi, fikirlerinizi yazabilirsiniz. Elimden geldiği kadar okumaya çalışıyorum, cevaplamaya çalışıyorum millet. O zaman hoşça kalın diyorum, sağlıcakla kalın diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere millet. Bay bay.